Herkese merhaba. Bugün gene bir kutu açılış videosuyla beraberiz. Çok kutu sayılmaz ama ürünümüz şu. Enteresan bir kargo ama zaten içinden çıkan da çok enteresan. Plastik bir ürün olacak. Nereden aldık bunu? Abi Hepsiburada'dan siparişini verdik. Güzel bir bantlama var. Bayağı da büyükmüş bu. Bu bantlamayı şöyle kurtarayım. Evet, büyükçe bir ürün. Normalde büyüyordu. Yani ortalık çok sıcak. Balıkesir de çok sıcak. 40 dereceleri görüyoruz. Gerçi memleket yanıyor. Yani bu yangın nereye kadar gidecek onu da bilmiyoruz ama dün itibariyle 11 yangın kurtarma ekibindeki vatandaşımızı da maalesef kaybettik. Yani her sene aynı şeyleri konuşuyoruz ama çok da değişen bir şey yok. Maalesef ülkenin hali. Şurada enteresan bir şey var. Highmark. Aynen. Değer katar diye görülüyordur muhtemel. Çok tatlı bir şey olmuş. Çin ürünü muhtemel. Öyle görünüyor. Bunu nereden açacağız abi? Şuraya iki tane kesik atıyorum. Evet, bundan sonraki yazlarımız muhtemelen daha sıcak geçecek. Çünkü abi affedersin memleketin ağzına tükürdük deyim yerindeyse. Ortada bir şey de kalmadı. Ha, buradan çıkıyormuş abi. Ortada doğru düzgün ormanımız da kalmadı. Evet, 1. Gel abi. 2 ve 3. Aa, olur mu bu, bakalım deneyelim. Şimdi ürün şu şekilde. Bu topları buraya takacağız. Becerebilirsek onu. Oo, iyi sertmiş. Evet. Bu topları buraya takacağız. Bunun maksadı ne? Abi bu kısmetse klimanın önüne konup klimanın çarpmasını bir miktar önleyecek. Bunu ters mi taktık bro? Yoksa şöyle mi? Evet, bunu ben bir çözmeye çalışayım. Ön yapı güzelmiş. Bu muhtemel şöyle geçmeli. Evet, aynen. Bunu da şuradan geçirebilirsem başarılı bir sonuç elde edeceğim ama aynen, evet. Şöyle geçti. Bu kendi içinde şu şekil uzayıp kısalacak. O zaman içeride kalacak yani. Tamam. O zaman şunu da şuradan geçirmem lazım. Bu topu sökebilir miyiz? Evet, sökebiliyormuşum. Bunu da buradan takacağım. Bunu evet taktım. Güzel. Bunu da taktık. Şu şekilde kısalıp uzayabilen. Gerçi bu ters olsa daha iyi olurdu bence, değil mi? Yani şuralar uçlarda olsa daha güzel olabilirdi. Sonra bunu ne yapacağız? Abi bunları da böyle oturtturacağız. Şu şekil. Sonra tak diye şu şekilde Şöyle klimanın önüne koyacağız ve klimanın vurma etkisini, deyim yerindeyse o çarpma etkisini sıfırlayacağız. Şimdi bu burada dursun. Şimdi ben klimanın yanına gideceğim çünkü klima bu evde değil. Klima annemlerin evinde, oraya takacağız. Bakalım başarılı bir sonuç olacak mı? 1, 2. Ürün çok basit bir plastik malzeme. Etkisi ne olacak onu az sonra göreceğiz. Ben şimdilik burada duruyorum. O zaman klimanın açısını, şusunu busunu değiştireceğim. Az sonra görüşmek üzere.
Ürünü klimaya taktık. Şu an tamamıyla önlüyor. Titreşimi görüyorsunuz. Kendini yırtıyor da biraz. Şu şekil yaklaşınca şurada belirgin bir şey yok ama böyle iyice elinizi deliklere yaklaştırırsanız eğer rüzgarı hissediyorsunuz. Ama şurada kesiliyor rüzgar. Şurada neredeyse hiç yok. Yani kabaca bir karış ötesinde hiçbir rüzgar belirtisi yok. Nasıl takacağız? Bizim klima çok eskiydi. Olmaz diye düşündüm ama abi şuradaki deliklere, filtrelerin olduğu deliklere yapıştırdık onu. Şu şekil geçmeyi sağladık. Hadise şöyle. Gürültüde çok bir değişiklik yok. Belki çarpma sesiyle biraz gürültü çok olur dedim ama o da yok. Bu şekilde az önce hafif terliydim yemek sonrası. Abi tam bunun karşısına şuraya oturdum. Normalde buraya oturunca terli olmasanız bile ananızı ağlatıyordu ama hafif terli olmama rağmen yemek sonrası o ateşin hiçbir etkisi olmadı. Buradan buraya herhangi bir esinti, rüzgar, çarpıntı, ceyran hissetmedim. O zaman ürün hanemize hayırlı olsun diyelim. Burada kapatalım. Linkini koyacağım. Beğendiyseniz alırsınız. Biraz basit duruyor ama abi çözüm iyi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.